Şimdi biraz merhum Başbakan Bülent Ecevit'ten bahsedeceğiz. Sizin de kendisiyle 6 yıllık bir süreciniz var.
Evet.
2000 yılından 2006 yılına kadar, rahmetli olana kadar onunla beraberdiniz. Belki de ona ailesinden daha yakındınız. Belki de herkesten daha fazla onunla vakit geçirdiniz. Ondan dolayı size sormak istiyorum. Bülent Ecevit ilk önce nasıl bir insandı? Nasıl bir eşti? Onu sizden öğrenmek isteriz. İnsani tarafını öğrenmek isteriz. Siyasi tarafını zaten herkes biliyor aşağı yukarı.
Evet, aslında diğer insani tarafını da bence herkes biliyor. Çünkü Sayın Ecevit gerçekten samimi bir şekilde insan sevgisi olan bir insandı. Yani karşıdaki kim olursa olsun, rütbesi, makamı, mevkisi ne olursa olsun herkese eşit derece saygı duyardı. Mesela bütün görev süresince ben ve benim personelim dahil herkese bey diye hitap etmiştir. İşte Recai Bey, Hasan Bey, Mehmet Bey diye hitap etmiştir. Bununla ilgili çok bir şey anlatmak istiyorum eğer vaktimiz varsa.
Tabii tabii vaktimiz var.
Bir gün bir yere programa gideceğiz. Bizde usuldür. Korunan kişinin oturacağı koltuk önceden emniyete alınır ve başında korunan kişi o koltuğa oturana kadar da korumacı o koltuğun başında bekler. Rahmetli Ecevit de gittiği yerde herkese tokalaşır. Bunda ne yazık ki gazeteci arkadaşlar hep yanlış yorumlarlardı. Herhalde tanımadı, bilemedi falan diye. Bu da haliyle yakın koruması olduğu için beni çok rahatsız ederdi. Yine böyle bir gün programa gittik. İşte herkes de merhabalaştı, tokalaştı. Tam biz işte oturacağı makam koltuğunu gösterdik. Programa katılacağı koltuğu. Korumacı arkadaşım da onun gelmesini ve oturmasını bekliyordu. Elini bizim korumacı arkadaşa da uzattı selam vermek için. Ben hemen elini kimseye çaktırmadan Sayın Ecevit'in tuttum. Korumacıya da uzaklaş buradan dedim. Tabii Sayın Ecevit ne olduğunu anlayamadı gibi geldi bana. Oturduk. Sonra program bitti. Eve bıraktım. Eve işte bir ihtiyaç var mı diye sorduktan sonra ayrılırken Recai Bey de orada bir şey oldu ama anlayamadım. Ne oldu dedi. Dedim efendim sizin elini sıkmaya çalıştığınız bizim korumacı arkadaşımızdı. Yanlışta sıkıyorsunuz diye ben engel olmak istedim dedim. Ne için duruyor o arkadaş orada dedi. İşte efendim sizin koltuğunuzu koruyor, güvenlik falan. Dedi ben dedi gittiğim bir yerde benim için orada duran, benim güvenliğim için orada duran birinin elini sıkmayacağım da kimin elini sıkacağım Recai Bey dedi. Bir daha lütfen bu konuda müdahale olmayın dedi. Ben koruma hizmetine başladığımda ilk dersim buydu. Gerçekten Sayın Ecevit herkese karşı çok nazik, çok kibar, çok anlayışlı. Dediğim gibi insan sevgisi olan bir insan. Zaten insan sevgisini gerçekte özde yaşayan bir insan da tavırları Sayın Ecevit gibi olurdu. Başkası, farklısı beklenemezdi.
Evet.